Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Levent'ten sesleniyoruz. Profesör Doktor Aylin Bilgin Karabulut var yanımızda. Bakalım bizlere estetik ve plastik cerrahi üzerine neler anlatacaklar. Hemen kendilerine dönüyoruz. Merhabalar hocam.
Merhaba.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Ben öncelikle sizleri tanımak istiyorum. Profesör Doktor Aylin Bilgin Karabulut kimdir?
Ben kimim? Ben İstanbul doğumluyum. Üstelik de kariyerimin tamamını yaptığım İstanbul Tıp Fakültesi'nde doğmuşum zamanında. E, Tıp Fakültesi ve ihtisasım ve sonraki kariyerim boyunca e, tüm eğitim ve kariyer hayatım İstanbul Tıp Fakültesi'nde geçti. Halen de orada öğretim üyesi olarak e, devam ediyorum ders vermeye. E, yirmi yedi senelik hekim ve yirmi bir senelik de plastik cerrahi uzmanıyım. Plastik cerrahi ihtisası altı sene hızlıca girdim, bitirdim. E, kariyerim boyunca e, çeşitli zamanlarda e, yurt dışında bulundum. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok zamanda. E, mikro cerrahi baş boyun tezi yaptım. Ve o zamanlar çok yeni bir konuydu. Çok takdir toplamıştı. Sonra da e, fakültede kariyerime devam ederek doçent ve profesör oldum. O epey bir zamanda oldu. E, kariyerim boyunca üniversitede öğrenciler, asistanlar yetiştirdim. Ve e, orada da estetik cerrahiyle çok ilgilendim. Çünkü bu işin ilminin biliminin de yapılması gerektiğine çok inanıyorum. Hani böyle e, o zamana kadar, yakın zamana kadar dışlanmış gibi dururdu estetik cerrahi. Hani kol bacak takıyoruz, çok daha yanıklarla uğraşıyoruz. Daha hayati görünüyor, dudak yarıkları, damak yarıkları yapıyoruz. Bunların hepsi de plastik cerrahinin konusu. El cerrahisi de öyle. E, o diğeri böyle bir biraz e, hani üvey muamelesi görür gibiydi. Ama ben onun da bilimsel ortamda mutlaka yapılması, öğrenilmesi ve öğretilmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, yapıl, yapılacak tüm sağlıkla ilgili ya da bütün ciddi işler gibi her şeyin kuralları var. Ve kural ihlali kabul etmiyor bu işler. Özellikle sağlık işi, insan hayatı. Yani son derece basit nevüs dediğimiz ben e, eksizyonu çıkarılması bile tehlikeli olabilecek bir şey aslında. Lokal anestezi enjekte ediyorsunuz. Hastaya bir şey olabilir, alerji olabilir. Onun için bu işin bir ciddiyeti var. Kurallara uyduğunuz takdirde sıkıntılı durum yaşama ihtimaliniz son derece düşük. Ee, yok diyemeyiz tıpta çünkü öyle bir şey denemiyor. Ama e, bir takım riskleri almamak adına, e, hasta emniyeti adına ve e, memnuniyeti adına, yani nasıl e, hasta mutlu olur? Çünkü özellikle estetik cerrahi hastaları mutlu olmak için geliyorlar size. Mutsuzluk kaynağı olmasın diye, hayati riskler olmasın diye e, bunları düşünerek hep yola çıktım. E, pekala da emniyetli ve mutlu edici sonuçlar elde edilir ama dediğim gibi kurallar var. Bunları öğretmeye çalıştım.
E, bunları ben de öğrenmeye çalıştım. Hala da takip ediyorum. Daha da iyi nasıl olur, hasta konforu nasıl sağlanır, sonuçlar nasıl e, hızlı, çabuk, güvenilir olabilir. E, bunlarla uğraşıyorum. E, vücuda gelince de e, yüz bölgesi, alın germe çok fazla uğraştığım ve kendime ait literatüre, e, dünya literatürüne yayın sokabildiğim konulardan bir tanesi. Keza meme bölgesi öyle, çok fazla meme ameliyatı yapıyorum. Her türlü büyütme, küçültme ve asimetriler çok iddialı olduğum konular denebilir. Çok da zevk alıyorum çünkü. Ee, yüz bölgesinde de yüz germe, göz kapakları ve alın bölgesi. Burun da bunlardan bir tanesi. Çünkü yüz bir bütün. E, bunlarla çok fazla uğraşıyorum. Keyif de alıyorum. O hastalarımı da mutlu edince ben de çok mutlu oluyorum doğrusu.
E, hocam ben özellikle sormak istiyorum. E, sektörle ilgili sıkıntılarımız da var çünkü.
Evet.
Ee, özellikle botoks gibi ya da estetikle ilgili e, birçok konuda artık dışarıdan herkes e, bu işin okulunu okuyan da okumayan da estetik yapabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu konuda da tabii ki e, mağduriyetler söz konusu olabiliyor.
Evet, duyuyorum.
Nelere dikkat etmek gerekiyor? Hekim seçimlerinde e, nasıl bir araştırma içerisine girmek lazım?
Evet. Şimdi e, ben şunu gözlemledim zaman içinde, yirmi sene öncesinde, hatta on beş sene öncesinde bile sayımız çok daha azdı ve e, yetişenlerde daha da deneyimli olarak ortaya çıkabiliyorlardı. Yani ben e, ihtisasımı bitirirken e, aynı tür vakadan otuz kırk tane yapabildiysem, çünkü sayımız beş altı değildi bile. Şimdi on dört asistanımız bunların çok daha azını zaman zaman yapabiliyor. Ama e, tabii bu usta çırak ilişkisidir cerrahi. Yavaş yavaş deneyerek, yaparak, görerek öğreniliyor. E, biz o heyecanlarını dizginleyip e, sükunete davet ediyoruz ama gene de e, yani e, hastaların da kendilerini e, güvenceye almak adına onlara da düşen sorumluluklar var. Yani ben bu konuda sorumluluğumu gerçekleştirmeye çalıştığımı düşünüyorum. Ee, Dediğim gibi asistan yetiştiriyorum ve onlara hani davranış biçimlerini, yaklaşım biçimlerini öğretiyorum. Zaten günlük işim bu. Ama hastaların da üstüne düşen bir şey var. Yani kapıdaki tabelaya girip kapıyı açıp girmek değil. Siz biliyorsunuz kıyafet bile seçerken girip çıkarıp deneyip titizleniyorsunuz. Yani kalitesi nedir, ne kadar giyebilirim, kumaşı nedir. E yani burada şimdi insan canıyla uğraşan, size bir şey yapacak olan bir hekimi seçmeye çalışıyorsunuz. Bence çok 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 önemli. Bir kere sayı arttı. Ee, hani reklam, medya faktörü çok arttı. Biliyorsunuz benim çocukluğumda bir kanal bile yoktu. O zaman bize düşen iş nedir? Siz lütfen elbise, ayakkabı, e, hatta kalem kalem tıraş alırken gösterdiğiniz titizliği hekim seçiminde de gösterin. Bunu nasıl yaparsınız? Bir kere lütfen e, artık internet çok yaygın kullanılıyor. E, reklamın ya da medyanın fazladan hani yanıltıcı etkileri de olabiliyor. Bunu da düşünerek, çünkü televizyonda gördüğünüz her şey, internette gördüğünüz her şey de doğru değil. Ama e, insanların en azından e, bilgilerine ulaşırsanız, e, C V'lerine, e, özgeçmişlerine, o size aslında çok şey anlatacak. Çünkü mesela şöyle bir C V'de ne yapmak istediğinize bağlı tabii, ne arıyorsunuz ama hani yeni mezun oldum, işte askerliğimi yaptım, mecbur hizmetimi yaptım, işte üç senelik mezunum, İstanbul'a geldim, muayenehane, ama ben geçen gün çok mesela üzüldüm, bir meslektaşın üç senelik uzman, işte dünya çapında yayınları, böyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani aslında kontrol mekanizması var ama ona da güvenmeyin lütfen. Şöyle bir düşünün, hani ne kadar zamanda ne tecrübe biriktirebilir?
Hocam özellikle sormak istiyorum çünkü kadınların e, korkulu e, rüyası olan e, meme operasyonları e, hem çok zor oluyor e, hem de e, operasyon sonrasında e, dikiş izlerinin kalması gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. E, ama teknoloji gelişti, çok iyi hekimler artık bunlara çözüm e, getirebiliyorlar.
Evet, evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi açıkçası o konuda kendime güveniyorum ama e, bu güveni oluşturmak için çok vakit geçti ve çok vaka yapmak gerekiyordu. E, aslında zor değil. E, şu çok önemli. Burada hekimin tecrübesi çok önemli. Bizim meme ameliyatlarının tümünde amacımız aslında en az izle e, en iyi sonuca ulaşmak. E, ama birçok insanın yara iyileşmesi aslında hiç fena değil. Hani tolere edilebilir, kabul edilebilir izler bırakmak. Hani burada da teraziyi çok dikkatli kullanmak lazım. Hani mesela birkaç santim bir düşüklük için ciddi bir iz bırakmalı mısınız? Bence değil. Faydamız her zaman daha çok fayda yönü ağır basıyorsa, yani radikal iyi bir görüntü sağlayacaksak, ciddi anlamda bir küçültme sağlayacaksak evet bir miktar ize de katlanmak zorundayız. Ama meme protezi mesela zaten neredeyse hani görünemeyecek izler oluşturuyoruz. Hiç kimse, benim hiçbir hastam şikayet etmiyor. Ee, onun için e, ve eskiye göre hani dediğim gibi uğraşıp sağladığımız konforlar da hastaya çok fazla. Hatta lokal anesteziyle bile meme protezi yerleştirilebiliyor bugün. Küçültmeler daha farklı. Ee, şimdi ben mesela e, hastaya lazım olabilecek, endikasyon deriz, gereken her tekniği uygulayabilecek e, durumdayım artık. Bu benim için avantaj e, ama ben de hala çok büyük memeleri mesela küçültürken o ters T dediğimiz uzunca izleri kullanmak zorunda kalıyorum ama son anda. Son anda. Çoğunu artık hani meme küçültme ve dikleştirme dikine bir çizgiyle yapıyoruz. Protezler dediğim gibi neredeyse görünmüyor meme altından. Bir de şöyle bir şey gözlemliyorum. Tabii hekimin eli, becerisi ve süresi de değişkenlik gösterir ama ben zaman zaman işte beş altı saat sürdü meme küçültme ameliyatı arkadaşım diyen hastaları görüyorum.
Ee, o da pek normal bir durum değil. Çünkü bir hastayı gereksiz yere fazla anesteziye maruz bırakmaya kimsenin hakkı yok. Ameliyat öncesinde çok iyi planlama yapıp tekniğinizi, elinizi geliştirip daha hızlı çalışabiliyorsunuz. Yani iki iki buçuk saatte ameliyatım bitti diyene ben hani açıp göstermeden önce herhalde iyi bir şey çıkmıştır ortaya diye bir bakıyorum. Öyle düşünüyorum. Size göstereyim nasıl olmuş dediğinde, ama beş saat sürmüştü ameliyatım derse ben baştan hani herhalde bir şey, çünkü orada bir lüzumsuz bir durum var.
Evet.
Hastayı da zora sokar. Kan kaybı olur, anestezi fazla alır, bir tuhaflık var. Söktü, dikti uzun uzun. O zaman onu bir sorgulamaları lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani her şeyin makul bir süresi de var. Ee, o da önemli. O zaman toparlanma çok çok daha hızlı oluyor. Yani iki saat içinde büyük memeleri söylemem. Meme protezini ben kırk beş dakikada yapıyorum. Yapan var. elli dakikada bitiren var ama bir buçuk iki saatte de yapan. O normal değil. O da önemli çünkü onları da dinlesinler. Yani arkadaşım ameliyat olmuştu, işte iki saatte meme protezi kondu. Bu normal değil.
Evet, bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu bir tuhaf yani. Evet, evet, evet. Onlar kritik önemli noktalar. Çünkü iyileşme onunla paralel oranda gidecek. Yani e, çok da hızlı, dediğim gibi masa başı işe üç dört günde döner diyoruz ama <laughs> işte böyle bu şekilde döner. Yani o bu uzun yani değil tabii.
Öyle göründüğü gibi de değil aslında. O zaman çok...
Ciddi farklar var arada yani.
E, evet Aylin Hanım, e, özellikle şunu vurgulamak istiyorum. E, operasyon öncesi e, ve operasyon sonrasında da e, aynı doğallığı koruyabiliyor muyuz yoksa yapay bir görüntümüz mü oluyor?
Şimdi bizim branşımız e, zevkin çok, yani bu, bu işi gerçekleştiren hekimin zevkinin çok önemli olduğu bir branş. Matematik gibi değil. Yani ne bileyim bir safra kesesi ameliyatı daha standarttır. Hasta iyileşti mi iş bitmiştir. Bizde öyle değil. Görsellik üzerine e, olduğu için işimizin e, zevkle ilgili kısmı da çok önemli. Benim zevkim nedir? Ben e, asla e, ameliyatlı olduğu, el sürüldüğü belli olmayan bir takım işler yaratmayı hedeflerim her zaman. Benim için makbulü budur. Hani birazcık da belli olsun e, ya da bilmem kime benzesin asla demem. Hastayı da hep doğala yönlendiririm. Aslında çünkü doğada da çok güzel şeyler var. İnanılmaz güzel insanlar, inanılmaz güzel böcekler, kuşlar olduğu gibi inanılmaz güzel işte burunlar, dudaklar da var. Pekala da onları anımsatacak işler yapabiliriz. Çünkü bas bas bağıran doğallıktan uzak işler bana göre değil. Bu benim zevkim. Ama bir başka hekim arkadaş biraz daha farklı e, düşünebilir. E, ya da çok büyük memeden kendisi hoşlanıyordur, bunu yapayım der. Ben doğrusu hiç öyle düşünmem. E, onun için e, benim için ne kadar doğal o kadar makbul. E, bu çok önemli. E, zaten hastaların bir de ayrım yapmaya çalışırken hani onu da e, incelemesi lazım. Hekimle aynı dilden mi konuşuyor, aynı zevkleri mi paylaşıyor?
Hı hı.
Yani ben mesela burayı dekore ederken yalı mimarı bir arkadaşım var. Ondan ricada bulunmadım. Onun zevki benim için çok farklı. Aynı dilden konuşmayacağız o konuda.
Kafama göre bir dekoratörle çalışmak istedim. Çünkü anlattığımı çok anladı, fikir verdi. Öyle bir şey yaptık. Dediğim gibi farklı zevkler var. Bana gelen hasta hiçbir zaman abartı istemez. Çok doğal bir şey gördüm, yaptığım, yapılı olduğunu öğrendim, inanamadım, geldim der. Bu beni çok mutlu ediyor. Zaten yapmak istediğim iş bu.
Evet, e, dolayısıyla sizin hastalarınız genellikle doğal olmayı seven, operasyon sonrasında doğal görünmek isteyenler.
Evet. Doğal görünmek isteyen, yani kendisinin daha güzeli olsun istiyorum hastalar. Başkasına benzetmek daha farklı bir iş çünkü. Sonra ruhu da ona uyum sağlamayabilir. Ama kendisinin daha güzel hali, daha hoş hali hedef bu olduğunda bu güzel bir şey bence.
Evet, doğallık da bence mutluluğu getirecektir. Çok teşekkür ediyoruz Aylin Hanım.
Evet, evet. Ben teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Profesör Doktor Aylin Bilgin Karabulut'un e, söylemiş olduğu gibi gerçekten estetik ve e, cerrahi e, alanında yapılan operasyonlar çok zor değil, teknoloji çok gelişti. Doğru hekimle çalıştığınız sürece mutlu olabilirsiniz diyoruz. Şimdi söz merkez stüdyolarında.